O iki kutbu tek nesepte buluşturan nadir bir varisti. Hanefi mezhebinin kurucusu onun ders halkasında yetişti. Simya ve kimya onun meclisinde filizlendi. O sadece sadık değildi. Gönüllere Allah'ın tecellisini gösteren bir kılavuzdu. Kıymetli izleyenler, ilim ve hikmet pınarından beslenen gönüllerin yolu olan Silsile-i Aliye'nin beşinci altın halkasını anlatacağız bu bölümde. Nesebinde sıddıkiyet makamıyla nübüvvet nurunu birleştiren, ilmiyle çağları aşan o müstesna zatı Mevlana Cafer-i Sadık Kuddise Sirruhu Hazretlerini tanımaya çalışacağız. O Medine'nin nuru, Kerbela acısının mirasçısıdır. Babası tarafından Hazreti Ali'ye, annesi tarafından ise Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anhuma'ya ulaşan eşsiz bir nesep zincirine sahiptir. Bu sebeple şöyle buyurmuştur. Ben Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın iki defa torunuyum. Ancak onun büyüklüğü yalnızca nesebinden gelmezdi. O ilmiyle, zühdüyle ve takvasıyla çağının en yüce ismi, tabi'in devrinin kutbuydu. Allah Teala onun gönlüne ibadetin ve ona itaatin aşkını yerleştirmişti. Cafer-i Sadık Hazretlerinin ders halkası sadece tasavvuf ve akaid ilmiyle sınırlı değildi. O zahiri ve batini ilimlerin yanı sıra fen ilimlerinde de mahirdi. Ünlü kimya bilgini Cabir bin Hayyan onun talebesi olma şerefine erişmiştir. Peki onun fıkıh ilmindeki derinliği nasıldı? İslam fıkhının güneşi olarak bilinen İmam-ı Azam Ebu Hanife rahimehullah dahi onun meclislerinde diz çökmüştür. İmam-ı Azam şöyle demiştir. Cafer bin Muhammed'den daha alim, fakih birini görmedim. Ona sadık lakabını kazandıran şey, yani doğru sözlü oluşu sadece dildeki değil, gönüldeki doğruluğun da sembolüydü. Onun cömertliği sadece servetinden değil, ruhunun enginliğinden gelirdi. Rivayet edilir ki, bir gün yolunu kesen bir adam onu hırsızlıkla itham etti. Halbuki adam onun Cafer-i Sadık olduğunu bilmiyordu. Adam çalınan kesesinde bin dinar olduğunu söyledi. Cafer-i Sadık Hazretleri adamı tanımamasına rağmen evine gitti ve o bin dinarı getirip adama verdi. Kısa süre sonra adam kendi dinarlarını buldu. Utanarak geri gelip özür diledi ve parayı iade etmek istedi. Ancak İmam-ı Sadık radıyallahu anh parayı geri almayı kabul etmedi ve o meşhur sözünü söyledi. Biz verdiğimiz şeyi geri almayız.
İşte bu onun dünyaya ve dünya ehline asla teveccüh etmeyen, riyasete meyletmeyen, samet sıfatının yansıması olan münezzeh ahlakının bir göstergesiydi. Cafer-i Sadık Hazretlerinin sözleri nefis muhasebesi için birer anahtardı. Buyurmuşlardır ki, bir günahın başı korku, sonu da istiğfar ise o günah kişiyi Allah Teala'ya yaklaştırır. Bir ibadetin başı ameline güvenme, sonu da kendini beğenme ise o ibadet kişiyi Allah Teala'dan uzaklaştırır. İşte bu söz bize tevazunun ve daimi istiğfarın kuru bir itaatten ne kadar üstün olduğunu gösterir. O bu hakikati kendi hayatına da uygulamıştır. Ashabının senin ceddin bütün insanların şefaatçisi iken bizim şefaatimize mi ihtiyacın var sorusuna verdiği cevap onun takvasının zirvesini gösterir. Ben bu amellerimde dedemin sallallahu aleyhi ve sellem karşısına çıkmaya bile utanırım. Mevlana Cafer-i Sadık Hazretleri nesebiyle şereflenmiş, ilmiyle asırları aydınlatmış, ahlakıyla insanlığa yol göstermiş büyük bir mücedditti. Hicri yüz kırk sekiz yılında Medine-i Münevvere'de Hakk'a yürüyen bu büyük imamın manevi emaneti kendisinden sonra Mevlana Beyazıt-ı Bestami Hazretleri ile devam etmiştir. Rabbimiz bizleri bu büyük velilerin şefaatine nail eylesin. Bir sonraki bölümde Beyazıt-ı Bestami Hazretlerinde buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz efendim.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.